Evet, bugün öğlen saatlerinde çavdar kırmasına başladık. Bir yandan da çavdar elemesi yapıyoruz. İçerisi epey tozlu, topraklı, samanlı. İşte makinenin gözünden akmıyor. Elimle kaldırıyorum bir yandan akması için. Epey yorulduk, terledik, terin suyun içerisinde kaldık. Toz, saman, çavdar hepsi karışık gidiyor makinenin gözünden kırılıp. Zor bir şekilde akıyor. İçerisi toz duman, epey de toprak da var. İşte hava bu şekilde. Tozdan gözükmüyor etraf adeta. Bu tarafta da eleme yapılıyor. Yavaş yavaş eleme de oradan akmaya çalışıyor. Bir yandan da kırmamızı kırıyoruz. İşte bu da çavdar kırması. Bu şekilde. Evet, kırma işini bitirdikten sonra da saatlerimiz on oldu. Akşam on, un yapıyorum şu anda da. Un işine başladık. Tabi hastamın yemeğini hazırladım, yemeğini yedirdim derken bir iki saat geçti aradan. Tekrardan unlandık.
Ağlar gezer
Bu şekilde müşterimizin siparişi olan unu hazırlıyorum. Mistan da bana yardım ediyor. Gece saatlerimiz on ikiye yaklaştı. İşi bitirmek üzereyiz. Son torbadayız. Bugün de böyle geçti. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.